Niğbolu Savaşı, Niğbolu önünde Osmanlı ve Haçlı orduları arasında yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı tarihinde yapılan meydan savaşıdır. Osmanlı Devleti'nin Avrupa kıtasındaki fetihleri başta Papa olmak üzere bütün Hristiyan devletlerini telaşlandırıyordu. Osmanlı Devleti Bulgaristan ve Sırbistan'ı fethederek Tuna boylarına ve Macar Krallığı hudutlarına dayanmıştı. Doğu Hristiyanlığının temsilcisi Bizans Kayserliği küçültülüp İstanbul ve çevresi surların içine sıkıştırılarak Anadolu ve Trakya'dan kuşatılmış vaziyetteydi. Bundan başka Ege Denizi sahilindeki beylikleri elde ettikten sonra bu beyliklere mensup korsan gemilerinin faaliyetleri de bu telaşlarını arttırıyordu. Ancak asıl tehlikeyi hisseden Macarlardı. Kralları Sigismund ile Bizans Kayseri ikinci. Manuel'in Avrupa'dan yardım isteyerek Papa'yı bir Haçlı seferine davet etmeleri, tahtlarını tehlikede gören kralları, şato, malikane sahibi derebeyleri, Hristiyan keşiş, papaz ve İslam hilalinin Haçlı salibini ezeceği kuşkusuna kapılanları harekete geçirdi. Bütün Avrupa milletleri silaha sarıldı ve İngiltere ile Fransa arasındaki harbe son verildi. Fransa, İngiltere, İskoçya, Almanya, Polonya, Bohemya, Avusturya, Macaristan, İtalya, İsviçre, Belçika ve diğer Avrupa ülkelerinden ve Venediklilerle Rodos şövalyelerinden meydana gelen yüz yirmi bin kişilik büyük bir Haçlı ordusu toplandı. Harekete geçen Haçlılar Macaristan'dan itibaren iki kola ayrıldı. Macar Kralı Sigismund'un idaresindeki asıl büyük kol önce Sırbistan istikametinde yürüyerek Tuna Vadisi'ne ulaştı ve nehrin sol sahilini takip ederek Osmanlı toprağına girdi. Sonra Tuna'ya geçerek Vidin, Orsova, Rahova şehirlerini zapt ederek buralardaki Türkleri kılıçtan geçirdiler. Sonra da Niğbolu önüne geldiler. Nevers Kontu Yan'ın idaresindeki Fransızlar Bodin'den sonra Erdel üzerinden Eflak'a geçerek Eflak Voyvodası ile birlikte Niğbolu'da diğer kuvvetlerle birleşti. Haçlılar ilerlerken Katoliklik taassubuyla Balkanların Ortodoks Hristiyanlarını da öldürüp mallarını yağma ettiler. Osmanlıların müsamahalı idaresine bağlanan Balkanların yerli Hristiyan ahalisi can, mal, ırz tecavüzüne uğrayarak çok zarar gördü. Niğbolu'ya gelen Haçlılar Osmanlı kumandanlarından Doğan Bey'in muhafızındaki Niğbolu Kalesi'ni karadan ve nehirden kuşattılar. Niğbolu kuşatmasının on altıncı gününe kadar Sultan Yıldırım Beyazıt Han'ın ve Osmanlı ordusunun görünmemesi Haçlıları ümitlendirdi. Macar Kralı Sigismund burada ünlü şövalyeler, prensler ve seçme askerlerine verdiği zafer ziyafetinde Suriye'nin işgaliyle birlikte Kudüs'ün alınmasından bahsediyordu.
Öte yandan Avrupa'daki Haçlı hazırlıklarını öğrenip ordularının Osmanlı hududunu geçtiklerini haber alan Sultan Beyazıt Han ise İstanbul kuşatmasını tehir ederek kuvvetlerini Edirne'de topladı. Yıldırım Beyazıt Han adına yakışan bir süratle Tuna boylarına doğru yürüdü. Osmanlı ordusu Filibe Şıpka geçidi yoluyla Niğbolu'ya ilerlerken Tırnova'da gıda maddeleri tedarik eden Haçlılarla karşılaştı. Bunlar esir alındı. Kaçanlar Osmanlı ordusunun süratle geldiği haberini ulaştırdılar. Bu beklenmeyen bir durumdu. Mareşal Bubiko, Bayezid Han'ın Tırnova'ya gelebileceğine bir türlü ihtimal veremiyordu. Türklerin harp kabiliyetlerini iyi bilen Kral Sigismund, haberin doğruluğunu tetkik için ileriye keşif kuvvetleri gönderdi. Beyazıt Han'ın Gazi Evrenos kumandasındaki öncüleri Sigismund'un keşif kollarını tesirsiz hale getirdiler. Osmanlı ordusu Niğbolu'nun on kilometre kadar güneyine sokuldu. Cephesini kuzeye vererek ordugah kurdu. Niğbolu'ya yaklaşan Osmanlı ordusu keşif kollarıyla ovaya yayılmaya başlamıştı. Birdenbire Osmanlı ordusunu karşılarında gören Haçlılar silah başı ettiler. Kral Sigismund derhal bir harp divanı toplayıp muharebe nizamını tespit etti. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı sabahı Avrupa'nın dört köşesinden toplanmış yüz yirmi bin kişilik Haçlı ordusu ile bunun yarısı miktarındaki Osmanlı ordusu karşı karşıya geldikleri zaman Osmanlı ordusunun harp nizamı şöyleydi. Birinci hatta Saruca Paşa kumandasında hafif piyadeleri teşkil eden azap askerleri, solda Şehzade Süleyman Çelebi kumandasında Rumeli askeri, sağda Şehzade Mustafa Çelebi ve Anadolu Beylerbeyi Kara Timurtaş Paşa kumandasında Anadolu askeri, ortada Yeniçeriler vardı. Tımarlı sipahiler sağ ve sol yanlara yerleştirilmişti. Sadrazam Ali Paşa, Rumeli Beylerbeyi Firuz Bey, Malkoç Bey sol kanattaki kuvvetlerin arasında bulunuyordu. Ön hatlara piyadeleri koyup kesin sonucu atlı askerlere bırakan Osmanlı harp nizamına mukabil neticeyi yaya askeri yükleyen Haçlı ordusu ise önde birinci hatta atlı şövalyeler, ikinci hatta Macar kralı, sağ yanda Stevan Laskoviç kumandasındaki Hırvatlar, solda Voyvoda Mirça kumandasında Ulahlar olmak üzere tertibat almıştı. Ayrıca gerisini Tuna Nehri'ne ve kuşatmakta olduğu Niğbolu şehrine dayamıştı. İki ordu bu harp düzeninde karşılaştılar. Fransız süvarileri muzaffer olma hissiyle ilk önce taarruz ettiler. Bu taarruz Sultan Beyazıt Han'ın kumanda ettiği merkez kuvvetlerinde yapıldı. Merkez kuvvetlerinin önündeki hafif yaya askeri olan azapları geçtiler. Yeniçeri askerleriyle karşılaştılar. Yeniçerilerin ok yağmurunu tuttuğu Fransız süvarilerinin büyük bir kısmı imha edildi. Sol koldan Şehzade Mustafa ve Anadolu kuvvetlerinin yandan taarruzuna uğradılarsa da plan gereğince Osmanlı merkez kuvvetleri bir miktar geri alındı.
Osmanlı ordusunun geri çekilişi Fransızların kaybını daha da arttırıp kurulan kıskacın içine girdiler. Osmanlı harp taktiğini bilen Sigismund'un tavsiyelerini dinlemeyip daha da ilerlediler. Plan gereğince üçüncü Muharebe hattı da iki kola ayrıldı. Fransızlar Osmanlıların çekildiği tepeyi işgal edince zafer kazandıklarını zannettikleri anda Sultan Beyazıt Han'ın kumandasında olan pusudaki kuvvetlerle karşılaşınca şaşırdılar. Zafer sarhoşluğu ile yaya olanlar atlarını tekrar binmek istedilerse de Hilal'in kıskacı kapandığından geri dönemediler. Macar Kralı Sigismund'un müttefiki Fransızları kurtarmak için gönderdiği kuvvetler de kayıp vererek geri çekilmek mecburiyetinde kaldı. Kıskacın içindeki Haçlı kuvvetlerinin karşı koyanları imha edilip kalanlar esir alındı. üç saat içinde bütünüyle perişan edilen Haçlıların en gözde birliklerine sahip Fransızların mağlubiyeti diğerlerinin taarruzuna imkan vermedi. Eflak Prensi Mirça, muharebe neticesinin Haçlılar için hüsran olacağını tahmin ederek memleketine çekildi. Karşı taarruza geçen Osmanlı ordusu süratle Sigismund'un üzerine hücum etti. İhtiyat kuvvetlerini bile muharebeye sokan Macar kralı Osmanlılar karşısında hiçbir başarı sağlayamıyordu. Sultan Beyazıt Han kesin neticeyi almak için Osmanlı kuvvetlerinin hepsine taarruz emri verdi. Haçlılar paniğe kapılıp dağıldılar. Kalabalık Haçlı ordusu ile Niğbolu'ya gelmekteyken ordusunun muazzam sayısına bakarak gök çökecek olsa mızraklarımızla tutarız diyerek böbürlenen ve Osmanlı'yı atıp tutan Sigismund Venedik kadırgasına binerek İstanbul Boğazı, Marmara ve Ege Denizi yoluyla Mora'daki Modon limanına, sonra da Dalmaçya'da karaya ayak bastı. Oradan memleketine geçti. Haçlılardan muharebeye katılmayanlar ve kaçanlar kendilerini Tuna Nehri'ne atıp boğuldular. Muharebede pek çok asilzade kumandan ve şövalye esir alındı. Başta Papalık ve Bizans olmak üzere bütün Hristiyan aleminin Osmanlıları Avrupa kıtasından atmak için olanca imkanlarını seferber ederek hazırladıkları Büyük Haçlı ordusu Sultan Beyazıt Han'ın karşısında mukavemet bile edememişti. yirmi beş Eylül bin üç yüz doksan altı tarihinde Niğbolu'da kazanılan zaferle Osmanlı himayesindeki Vidin Bulgar Krallığı'na son verildi. Macaristan'a büyük bir akın yapılarak çok miktarda esir alındı. Haçlılardan alınan pek çok ganimetle ülkede imar faaliyetleri, sosyal yardım müesseseleri ve sanat eserleri yapıldı. Esirleri önce Edirne'ye, oradan Gelibolu'ya gönderen, sonra da Bursa'ya gelince yanına getirten Sultan Beyazıt Han, fidye karşılığı hepsini serbest bıraktı.
Esirler arasında bulunan korkusuz Cin ve arkadaşları bu andan itibaren Yıldırım Beyazıt'a karşı gelmeyeceğimizi ve ona karşı silah kullanmayacağımızı namus ve şerefimiz üzerine yemin ederiz deyince Beyazıt Han, bana karşı silah kullanmayacağınıza dair ettiğiniz yeminleri size iade ediyorum. Gidiniz, yeniden ordular toplayınız ve üzerimize geliniz. Bana bir kere daha zafer kazanma imkanı sağlamış olursunuz. Zira ben Allahu Teala'nın dinini yaymak ve onun rızasına kavuşmak için dünyaya gelmişim dedi. Niğbolu zaferi gönderilen fetihnamelerle ülkenin her tarafına, Asya'daki hükümdarlara, Mısır sultanlarına, Irak ve Acem beylerine, Tatar Hanı'na, Bursa kadısına müjdelendi. Mısır'da bulunan Abbas halifesi kendisine gönderilen zafernameye verdiği cevapta Beyazıt Han'a Sultan İklim Rum ünvanıyla hitap etti. O günden itibaren Osmanlı hükümdarlarına sultan denilmesi adet oldu. Her zaman söyledim, her zaman söyleyeceğim. Zor kazandık, kolay kaybetmeyelim. Hoşça kalın.